Videolu Ansiklopedi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videonun konusu, ılık süt içince neden uykumuz gelir? Bedenimizin ve zihnimizin dinlendiği en önemli zaman dilimi uykudur. Sağlığımız için iyi bir gece uykusu ihtiyaçtır. Ancak bazılarımız uyku problemleri yaşamaktadır ve uyuyamamaktan şikayetçidir. Hal böyle olunca, iyi bir uyku için birçok yöntem bulunmaktadır. Bu yöntemlerden bazıları, bitki çayları, rahatlatıcı kokular ve çocukluğumuzdan beri aşina olduğumuz ılık süttür. Peki süt neden uykumuzu getirir? Bu konuyla ilgili yapılan bir araştırmayla yeni bilgiler elde edilmiştir. Haydi birlikte inceleyelim. Sütün içerisinde triptofan adı verilen temel bir aminoasit bulunur. Triptofan melatonin hormonunun salgılanmasını tetikler, böylece melatonin biyolojik saatimizi düzenler ve uyumamıza yardımcı olur. Geçmişte yapılan bu araştırmalarla sütün uyku destekleyici özelliği genellikle triptofana atfedilmekteydi, fakat A C S'nin Tarım ve Gıda Kimyası dergisinde rapor veren araştırmacılar süt içerisinde uyku arttırıcı yeni bir madde keşfettiler. Süt içerisinde keşfedilen bu madde, kazein triptik hidrolizat, kısaca C T H adı verilen bir süt peptidi karışımıdır. Peptit olarak adlandırdığımız şey aslında vücudumuzdaki proteinlerin yapıtaşları olan birçok amino asidin bir arada bulunmasıyla oluşan organik bir bileşiktir. Daha sonra araştırmacılar C T H'nin içerisinde uyku arttırıcı spesifik peptitlerin bulunup bulunmayacağını merak etmişlerdir. Böylece C T H içerisindeki peptitleri tanımlamak için bazı teknikler kullanmışlardır. Bu peptitler fare uyku testlerinde değerlendirilmiştir ve Y P ve E P F adı verilen peptidin bir kontrol grubuna kıyasla hızla uykuya dalan farelerin sayısını yaklaşık yüzde yirmi beş ve uyku süresini yüzde dört yüzden fazla artırdığı gözlemlenmiştir. Yüksek oranda uyku arttırmayı sağlayan bu peptit sayesinde doğal uyku ilaçları üretme fikri gündeme gelmiştir. Sonuç olarak kazein adı verilen inek sütündeki bir proteinin, sindirim enzimi tripsin ile işlenmesi C T H olarak bilinen uyku arttırıcı peptitlerin karışımını üretir. Ayrıca yapılan bu araştırmayla C T H içerisinde doğal uyku ilaçlarında kullanılabilecek spesifik bir peptit belirlenmiştir. Böylece siz de kaliteli bir uyku çekmek isterseniz bir bardak ılık süt içmeniz yeterli olabilir. Bir teoriye göre ise ılık süt size çocukken yatmadan önce süt içtiğiniz anları hatırlatır, böylece sakinleştirici bir etki yaratarak mutlu ve rahat uykuya dalmayı sağlar. İyi uykular. Bu videoda kısaca, ılık sütün neden uyku yaptığını anlatmaya çalıştık. Videoyu beğendiyseniz, YouTube algoritmalarında üst sıralara çıkabilmemiz için, kanala abone olarak, beğen tuşuna basarak ve yorum yaparak destek verebilirsiniz. Bilgiyle kalın.